Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, evet arkadaşlar, o beklediğiniz videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Egemen ile Minecraft Survivor'ın final videosuyla karşınızdayım. Ulan zombi korkuttun beni, köpeğin evladı ya. Herobrine'lardan zaten Hero kaç videoda kaç gündür şu gizem videolarından dolayı zaten Minecraft'tan korkuyor oldum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu seriyi bitireceğiz. Finalini yapacağız arkadaşlar. Bu kaçıncı bölüm olacak bilmiyorum yani. Bu 15 mi oluyor, 16 mı oluyor? Valla öyle bir şey oluyor. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Egemen'le video dışında şöyle bir şey yapmıştı. Böyle bir platform işte ya, deniz feneri yapmıştı. Hatta şöyle de bir süsleyelim. Tam ortası olsun yani. Yani çok da önemli değil ya. Öylesini yapmıştı Egemen. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ender Dragon'a gidip arkadaşlar Ender Dragon'u keseceğiz. Şöyle bir şey yaptım. Şuradan arkadaşlar zırhlar var biliyorsunuz ki. Bu zırhları arkadaşlar büyü basacağız. Tabi bunları bir dakika hemen bakayım abi arkadaşlar, izledikten sonra beni like atmayı, kanalda sever serisi de abone olmayı unutmayın. Bu videonun arkasına müzik koyar mıyım inanın bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Koyabilirim de koymayabilirim de. Yani final bölümün belki hani müziksiz daha iyi olabilir. Belki bir ihtimal, bilmiyorum arkadaşlar. Öyle yani hani öyle. Bizim lapis lazulimiz zaten bir tane varmış. O yüzden mecbur arkadaşlar biz lapis lazuli alıp ondan sonra Ender Dragon'a gideceğiz arkadaşlar. Yani baya güzel bir seriydi ama sonra işte çekemedik, şey oldu, şu oldu, bu oldu derken bilmem neler oldu derken bir şeyler mani oldu arkadaşlar. Hatta ben her şeyden önce abi yani hiç oyalanmadan abi şöyle bir şey yapacağım. Ender Dragon'un portalını hemen şuraya bir yere açalım. Yani hatta farklı bir şey yapalım abi. Yani hatırlarsanız şöyle bir yer yapmışlar arkadaşlar. Buraya yapalım abi. Aynen öyle yani. Biz burayı yapmıştık hatırlarsınız ve hiçbir şey de yapmamıştık. Buraya öyle olmuştu yani. Boşu boşuna yapmıştık. Bir tarla falan yapacak şey, hayvan barınağı falan yapacaktık abi. Ama sonradan işte iş iptal oldu yani. Çok da bir şey olmadı. O yüzden arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. En azından burası da bir halta yarasın yani. Öyle söyleyeyim yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben artık ya yeni bir Survivor serisine başladığımda belki yeni mod Survivor serisine falan başlamayı düşünüyordum zaten, biliyorsunuz ben ta eskiden. Bilmiyorum arkadaşlar, Egemen'le de çekebiliriz. Yani tek başıma da çekebilirim, bilmiyorum arkadaşlar ama. Evet, gördüğünüz gibi Nether portalımızı yaptık ama. Hemen şuradan lapis lazullerimizi alalım. Bu arada yaratıklarımız da burada görüyorsunuz modlarla gelen. Bir dakika arkadaşlar. Boynumu çıtlatacaktım, çıtlatamadım. Neyse. Öyle ya arkadaşlar. Dediğim gibi yani çekiyorduk. Sonra bir anda çekememeye başladık. Şu oldu. Şu oldu, bu oldu derken zaman olmadı. Sonra işte onun telefonu falan kırdı. Gerçi daha yeni telefon aldı Egemen ama arkadaşlar o dünya gitti çünkü çoktan gitti yani. O yüzden arkadaşlar yapacak bir şey yok. İlk hatta bir kazmama basayım. İlk kazmama, ben kaç level'ım? Ben 34. Tamam abi. Tamam.
Peki sen neden benden neden böyle oluyor? Bu kitaplığı yanlış koymuş çünkü. Allah'ım yarabbim Egemen Allah'ım. Dekorasyon yapayım derken aa bir alan iyice şey yaptık. Ay lanet olsun. Lanet olsun abi. Arkadaş iyice şey yaptık. Neyse şunu şöyle kapatalım artık. O şey olsun. Şöyle abi. Şimdi o basılıyor ama abi. Lütfen basılıyorsun. 10 level oluyor, lanet olsun. Arkadaşlar tamam ya, sıkıntı yok. O kadar da büyütülecek bir konu değil bu. Hemen şöyle şuralara. Oraya değil kanka. Oraya değil. Oraya değil kankam benim. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle de yaptıktan sonra bu artık 30 level basarız diye düşünüyorum. Hala 12 level basıyoruz. Şöyle bir şey yapalım. Bunu kıralım. Tamam mı? Bunu kıralım. Bunu kıralım. Ama bunun ortası olmuyor ki işte. O çok kötü oluyor ya. Bunun ortası olmayınca benim kafam karışıyor. Abi vallahi benim kafam karışıyor. Neyse arkadaşlar. Şuraya koyalım. Ve bununla beraber abi kitapla alalım. Bu niye böyle böyle yaptı ya? Ya şu demirci masalısını kıracağım bu arada ya. Hiçbir yani onları kullanmayacağımız için gerek yok abi. Şunu da bari şey yapalım da şöyle kitaplık da şey olsun. Tamam. Abi artık bu saatten sonra 30 level basıyor olmamız lazım. Öyle hayvan gibi koymasaydım iyiydi ama. Tamam. Şu anda arkadaşlar bunun 30 level basıyor olması lazım. Aynen öyle. Tamam arkadaşlar, şimdi ilk başta basıyoruz. İlk başta bunu arkadaşlar ben ilk bir 30 level'ı basıyorum. Servi 3 ve Servi 3 ile beraber bir şeyin daha gelmesi lazım derken verimlilik arkadaşlar 4 gel, verimlilik 4 oluyor değil mi lan o? Verimlilik 4 aynen. Verimlilik 6 mı var diyecektim. Yani 6 ile 4'ü karıştırıyorum ben Roma rakamına, 4 4 aynen. Sonra arkadaşlar bu setlerimizi çıkar. Hatta bu setleri ben atıyorum. Bundan canı düşmüş abi. Direkt 0 alalım. Yani arkadaşlar sonuçta yani Egemen de yok. O yüzden abi normal şey de yapabiliriz yani. Sıkıntı olmaz yani. Biraz game mode kullansak da olur. Zaten ben de birinci sezonda da game mode kullanarak bu şekilde yapmıştım abi. Arkadaşlar buna basıyorum. Koruma geldi. Koruma 4 geldi. Aynen tamam. Buna basıyorum. 30 level'ı. Koruma 3, kırılmaz güç geldi. Fena değil. Güzel yine de. Zaten kırılmazlığına çok da ihtiyacı yok. Koruma 3 geldi. Daha iyi gelebilirdi aslında ama. Ve yine 30 level basıyorum arkadaşlar. Koruma 3, kırılmazlık 3. Gördüğünüz gibi. Yaya büyü basmaya gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yayda zaten ben kendim büyü basmıştım. Bu büyüyü ben kendim basmışım hatırlıyorsanız. Aynen öyle. Abi hatta kalkanı da yenile anasını satayım. Kalkanı da yenile. Kılıcı yenilemeyeceğim. Kılıcı yenilemeyeceğim. Kılıcı gerek yok yenileme. Yemeklerimiz falan, yemek falan almayacağım. Şunları şöyle koyalım abi. Şunu da şöyle koyalım. O zaman biz kendimize de bir tane aşağıdan blok yapalım. O da artık... Ay gece olmuş lan. Oğlum. Abi gece olmuş, lanet olsun. Benim okum var mıydı bol bol abi? Benim okumun olması lazım. Envanterde bir yerlerde. Yalnız var ya, Herobrine'i görmekten o kadar çok korkuyorum. O kadar çok çekiniyorum ki.
Yani abi şu gece yani gece değil zaten, şu an gündüz çekiyorum bu videoyu da hani ne bileyim abi korkuyorum ya. Vallahi ben o videoları niye çektim, ağzını kırayım mal mal. Şimdi şuradan bir tane 64'lük alsak yeter arkadaşlar. Şöyle bir tane kendimize taş alalım. Ve onun dışında da abi ne alacaktım ben abi? Ok diyorduk değil mi? Ok diyorduk, ok diyorduk, ok diyorduk, ok diyorduk. He, o zaman bunu da Game Mode'dan alacağız arkadaşlar. Ya okumuz var mıydı bizim acaba? Ben dur yine de bakayım. Bunda yok. Bunda yok. Bunda da yok. Bunda da yok diye biliyorum ben. Çünkü burası aynen yani şey sandı. Blok sandı vesaire. Neyse arkadaşlar o zaman son kere bir evimizi bir ziyaret edelim. Ya evimizi ziyaret edelim derken şurada küçük evimizi de bir bakalım. Bu minik evimizi de bunlarla veda edelim. Çünkü bu dünyayı bir daha giriş yapacağımı sanmıyorum. Belki ilerleyen zamanlarda eğer hala bu dünya benim elimde olursa arkadaşlar nostalji amaçlı bir girerim. Onun dışında ya videosunu çekerim onu ya. Video çekmek amaçlı aslında bir nevi de. Kapımızı kapatıyoruz. Game mode'u alıyoruz ve artık arkadaşlar biz buralardan gidiyoruz. Çünkü eksiğimiz herhangi bir yok. En kötü Game mode'da öldüreceğim arkadaşlar Ender Dragon'u. Deneyeceğim. Eğer Game mode'da yani daha doğrusu Survivor zorluğunda öldüremezsem. Çünkü gerçekten ben açıkçası Ender Dragon'da zorlanıyorum. Ama Ender Dragon her ne kadar artık o kadar da zor olmayan bir boss olsa da ben Ender Dragon'da yalan yok abi, ben zorlanıyorum. Bu arada biz 64 tane aldık da bu 64 tane yetecek mi ya? Ben böyle 64 olan bir 64'lük daha alsaymışım iyiymiş. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şeyler belli. Zaten biliyorsunuz yıl... Ok mu almadım? Ha, ok almadım ki. Dur abi, Ender Dragon bana taciz etmesin. Ay ağzına kırayım senin ben ha. Daha taciz etme dedim, adam geldi direkt taciz etti. Ya bir de bu... Lan yanlış yazdım heyecandan. Bu game şeyin mobil versiyonu arkadaşlar şu kötü yanı var. Adam bir size vuruyor ya. Vurduğumda sürekli yani şey yapamıyorsunuz. Sürekli derken komut yazamıyorsunuz abi. Komut yazma yeri gidiyor. Şimdi abi o zaman ben normal ok mu alsam zehirli ok alayım hadi. Şöyle. Bayağı bir alalım. Bunlar benim envanterime geldi umarım. Tamamdır. Güzel abi. İki tane, iki tam stack'te taşımız var abi. Ve arkadaşlar artık gerçekten bununla savaşmaya hak kazandık. Hadi gel bakalım. Dövüşeceğiz. Şöyle bir tane attım. Yalnız mum... Aa, o bayağı uzakmış lan. Şöyle atalım o zaman. Oğlum bu nerede lan? Allah Allah. Oğlum o kadar Oğlum bir şey söyleyeyim. Benim okum... Ay Enderman bak. Abi Enderman. Yürü git. Yürü git. Ha öyle vururum ağzına. Oğlum ne nasıl? Bu o kadar uzak değil lan bu arada. O niye bu kadar ya şeye gidiyor abi? Bunda bir sıkıntı var, ben size söyleyeyim ha.
Abi gözünü seveyim, o kadar uzakta değil lan. Abi. Lan yürü git. Saplarım oku sana şimdi ha. Abi lanet olsun o zaman. Abi o zaman şöyle bir şey yapacağız. Biz hemen şöyle bir ortaya çıkalım. Hemen şuraya bir çıkmak istiyorum arkadaşlar. Tabi Ender Dragon bana taciz edecek biliyorum abi. Ender Dragon şerefsizdir abi. Bu kadar basit ve ben bana bir koyacak şimdi. Allah rahmet eylesin. Öleceğim galiba. Lan koy bir o. Heh. Ay oğlum ben buradan nasıl patlatacağım bunu? Heh, patlattım. Şimdi ah geliyor. Çekme lan can. Çekme lan canı. Abi bak gözünü iyi sev. Oğlum hala gitmiyor oklar. Oğlum vallahi iyi değil bu oyun. Bak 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 bak. Sonunda. Yok gitmeseydin hiç. Geliyor. Aa, ağzını kırdımın çocuğu. Ağzını kırdımın çocuğu. Evveliyatını tükürdümün. Ölmedim ki ama. Ama ölmedim. Hayır, yaşıyorum tabii ki de. Ölür müyüm ben? Ben ölür müyüm? Yani Ender Dragon senin aklındaki de yani saçmalık abi. Gel. Ok atacağız. Gel gel. Gel oğlum, ok attım lan, hala nasıl gelebilirsin? Ender Dragon çekil gözümün önünden. Ender Dragon gözümün önünden çekil. Çekil lütfen. Ender Dragon bana saldırma ya. Ha. Abi bu arada oklar bozuk. Vallahi billahi ya. Gel lan buraya. Ağzına tüküreyim senin ben. Ağzına hayvanı. Abi öyle atayım ok o zaman. Ya bu zaten fazla uzağa gidiyorsun abicim, bu ok niye böyle yapıyor abi, gözünü seveyim ya. Arkadaşlar speed boy speed boy speed boy speed boy. Aa, aa, oha oha oha, o kadar da vurma be. Ya başlarım senin şimdi Ender Dragon'a da ya. Game mode'u aç ya ama seninle mi uğraşacağım. Mobilde kötüyüm diye benim tabii mobilde kötü olduğumu biliyor oyun. Senin var ya ağzını burnunu var ya. Senin ağzını burnunu kıracağım şimdi, dur. Dur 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 dur. Abi bana ne ya, öf geliyor, ben oynayamıyorum mobilde işte Minecraft. Bir de Minecraft'ın mobil şeyler de kötü yani. Umurumda bile değil bu arada var ya. Umurumda bile değil. Zaten biz bu seriyi Egemen'le bitirecektik. Egemen olmayınca da ne anlamı var yani. Al. Al Allah Allah. Bir Survivor'da yenek dedik ağzımıza şey yapıyorsun yani, affedersin. Diye dedirttirme bana o lafı şimdi. Al. Ne oldu? Game mode alınca da hiçbir şey yapamıyor. Köpek. Hiç. Ha, anca uçarsın. Al patlattım. Ne yapacaksın şimdi? Hepsi patlattım. E yani hani E. Bu arada abi ben şu baltanın yerine bir altın elma yiyeyim. Dur bakayım şimdi savaşacağım arkadaşlar. Bu kuleler önemliydi şimdi. Tamam arkadaşlar, normal yine almaya çalışalım yani. Normal bir şekilde almaya çalışalım. Savaşı en azından G modla yapalım ya. Şey G mod olmadan da G mod Survivor'da.
Ya ben bu arada bu altın elmayı neden bulamıyorum normal arayınca ya? Altın elma. Bu ne lan? Baltalı köylüyle altın elmanın nereden alakasını buldun? Çok merak ediyorum. Ama büyülü altın elma istiyorum ben. Ben büyülü altın elma. Çünkü bunu acımayacağım köpek. Tamam abi, baltanın yerine alacağım. Baltanın zaten bizde hiçbir işi yok yani. Tamam gel abi. Tamam. Tamam gel lan. Şerefsiz. Tamam. Bak hala büyü atıyor bak. Bak. Oğlum Ender Dragon'ların bak Enderman'lerin gözüne bakmak istemiyorum. Hayvan gibi ses çıkarıyor. Öl lan. Öl lan. Öl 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 öl. Vuramadı salak ben. Oğlum bana niye vuramadın sen? Vururdun ya normalde çıkarken. Normalde vurması lazımdı biliyor musunuz? Gel lan buraya. Gel lan buraya. G-mod'la seni öldürmek istemiyorum. Gel buraya. E bari şunu G-modsuz yapalım ya. Oy nasıl vuruyor? Nasıl hayvan gibi ses çıkarıyor var ya. Hızlı hızlı şöyle kritik vuralım. Speed kritik abi. Speed kritik hasarları çıkaralım. Ve yine şerefsiz kaçtı. Oğlum bak sen var ya adisin ha. Adam sen gelsene buraya. Bak öküz. Öküz. Adam sen gel dedim yine alev topu attı dibimde. O alev topları bana işlemiyor şu an biliyorsun değil mi yani onu bildi. Bak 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 bak. Bak terbiyesiz içime atmış bir de hayvanın evladı. Sen hayvansın Ender Dragon. Sen hayvansın. Bu arada ne ara 15 dakika 16 15. dakikaya geldik yani. Gel buraya. Abi vuramıyorum ki. Ay ananın be. Ne hitbox'ın varmış be senin de be. Al vuruyoruz işte. Al al al, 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 al. Bir daha geldiğinde vuracağım, öldüreceğim seni. Neredesin? Al. Al. Aha vurdum. Aha vurdum. Salak öl. Öl lan öl geber şerefsiz seni. Adi lan oğlum sen ne artistin kime? Sizin artistiniz kime lan? Sinir etmeyin adama lan. Gel gel. Ender Dragon'u öldürdüm bakın. Bak Ender Dragon XP'ler. XP gel gel. Şerefsiz seni. Lan aa lan beyrin gidin. Patronunuzu öldürdüm. Size mi öldüremeyeceğim? Sizi mi öldüremeyeceğim? Patronunuzu öldürdüm ben sizin. Anca ışınlanırsın korkak. Gel. Gel. Ah. Ah. Oğlum bak adam gibi geldi. Seni döverim bak şimdi ha. Gel. Ah. Öf vallahi sinir ettiniz ha adamı. Oğlum sürekli ışınlanmayın lan. Aa bunlar uğraşılmaz. Oğlum bana şu anda niye iki tane Enderman saldırıyor? Döverim bak hepinizi ha. Oğlum siz beni öldüremezsiniz. Tamam mı? Aklınızdan çıkarın beni öldürmeyi. Bak.
Ya geri zekalı yolda öldü salak. Neyse. Oğlum saldırmayın bak, uğraştırmayın şimdi ebenize. Aa bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne abi, bu alev topunun kalıntısı mı acaba? Alev topu atıyor ya. Neyse arkadaşlar biz gördüğünüz gibi 59 60. level biz bu sayede oluruz abi. Ve arkadaşlar 61 olduk hatta direkt. 63, 66, oo daha da gidiyor. 70 olur muyuz? 70 olamayız gibi. Yo, olabiliriz de. Şurada büyük XP'ler var. O 68. Ay ve 70 arkadaşlar. Evet 70. level'a ulaştık arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi hatta 71'e de ulaştık sayılır yani. Hatta şurada da bir top varmış. Başka var mı lan? Varmış. Ve arkadaşlar 71. level'a da ulaştık hatta konuşurken ve arkadaşlar videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Ender Dragon arkadaşlar başarılı bir şekilde yani biliyorum Ender G modda şu kuleleri patlattım ama savaşı yani kapışmayı arkadaşlar G modsuz yaptım yani normal Survivor'da yaptım arkadaşlar. Zaten ekipmanlarımız güçlü olduğu için yaptık. Ya arkadaşlar sinirim oydu. Aslında o kuleleri patlatmadan yatak bug'ı var biliyorsunuz. Yatakla patlatabiliyorsunuz Ender Dragon ama. Neyse biz normal bildiğimiz usulü öldürelim dedik ve arkadaşlar şurada da Ender yumurtası var, bunlarla uğraşmak istemiyorum. Ve son olarak bir tane Enderman'e vurup gidelim mi? Bakalım gidelim bak. Enderman'e bakıyorum şu anda ve oba görüşürüz dostum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Egemen ile Minecraft Survival'ın finali yaptık. Ya Egemen'le yapmak çok isterdim bu arada bu finali ama arkadaşlar maalesef Egemen'le işte aramız ya bir yer işte bozuştuk, o yüzden bir de çekemedik. Ondan sonra tam barıştık dedik, aksattık çıktı, çekemedik. Yani çekemedik ya. Vallahi çekemedik. Bayağı aksattık oldu çünkü şöyleydi. Bir dakika. Ya çünkü tam barıştık, tamam oldu bitti, telefon bu sefer kırıldı falan filan derken sen yap dedi, finalini yap dedi. Daha sonra belki çekeriz falan dedi. Ben de arkadaşlar buraya atlıyorum ve atla diyelim. Ve arkadaşlar seriyi bitiriyoruz. Yağmur da yağıyor arkadaşlar ve nerede bitirelim? Balkonda bitirelim arkadaşlar. Serimiz bu şekildeydi. Umarım seriyi izlerken keyif almışsınızdır. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bu seriye önem verdiğiniz için, bu seriye zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bu benim için en önemli zaten şeylerden biri. Sonuçta benim yaptığım bir içeriğe bir zaman ayrılması çok büyük bir şey benim için yani. Benim gözümde çok büyük bir şey. Çünkü zamanı ayırıyorsunuz sonuçta. O yüzden arkadaşlar inşallah keyif almışsınızdır. Güzel bir seriydi arkadaşlar. Artık bir dahaki serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.